Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzun konusu güvercinlerde göz sulanması, işte balgam, ıçkırık, hırıltı, işte bu tür hastalıklara mücadeleyi anlatacağım arkadaşlar. İşte sağdan soldan görüyorum şu aralar bu hastalık herkesin kümesinde ve bayağı bir yaygın durumda arkadaşlar. İşte bayağı da bir can sıkıyor. İşte ben de ona yönelik kendi tecrübelerimi paylaşmak istedim. Peki nedir bu hastalık arkadaşlar? Aslında bu hastalıkların hepsi aynı. İşte bu göz sulanması, balgam, işte hırıltı. Ya bunların hepsi ornitosis, işte biraz araştırma yaptım. Ornitosis denen bir mikrobun yol açtığı bir hastalıkmış arkadaşlar. İşte özellikle ilerlerse yavrularda ölümlere kadar yol açıyor arkadaşlar. İşte tedavi edilmesi lazım. Eğer tedavi edilmezse diğer hastalıkların da yol açmasına çıkıyor. Peki nasıl bulaşıyor bu arkadaşlar? Bu hastalık. İşte bu hastalık işte kümesimize dışarıdan yabancı kuş gelirse işte diğer kuşlardan bulaşıyor. İşte peki bana nasıl bulaştı bu? İşte benim de bir işte arkadaşım var. İşte o arkadaşına bir kuş getirmiş. İşte evde bulamamış arkadaşının da kuşu. O da dedi ki bana verdi işte ya abi dedi dursun dedi birkaç gün dedi. Şey bir akşam dursun dedi. Yarın gelecekmiş, yokmuş evde dedi. İyi dedim, ver. Ben de işte bu kümesime attım, bakıcı kümesime. İşte postların oldu 3-5 tane kuş var burada. Attım işte bir gün durdu, iki gün durdu, işte abi gelmedi, 3 gün durdu, işte dördüncü gün aldı falan. Ulan abi baktım beşinci gün işte yavrunun tekine gözü kapanmış falan filan, iyice şişmiş yani gözü böyle yani kapanmış. İşte ben de öyle yani başka bir yabancı kuş sokmayacaksınız arkadaşlar kümesinize. İşte peki nasıl tedavi edeceğiz bu hastalığı? İşte aslında birçok yöntem var. İşte biz eskiden ya böyle pek hastalıklar yoktu. İşte limon, sarımsak, aspirin, maspirinle biz şey yapıyorduk. Tedavi ediyorduk kuşlarımızı. Yani ölen de ölüyordu yani, yapacak bir şey yoktu. İşte bu hastalığa birçok yöntem var arkadaşlar. İşte ben denedim. Ben dediğim gibi uzun süredir bakıyorum. Bayağı bir uğraştım bu hastalıkla zamanında. Nedir bu yöntemler? İşte Tetra diye bir de Monodox diye hap var. Antibiyotik hapı. İşte eczaneden alıyorsun. İşte ne bileyim kimi işte gözüne limon sıkıyor falan. İşte Ibrodox var. İşte Baytril diye bir ilaç var.
Aslında bunlar işte pahalı ilaçlar arkadaşlar. Tamam bak çoğu iyi geliyor. Mesela Gent'te göz damlası var. Gözüne damlatıyorsun. Kapalı gözü hemen öyle bir günde falan iki günde o hayvanın gözünü açıyor ama kesin işte bitirmiyor. Sadece gözünü açıyor. O mikrop aslında onun içinde kalıyor. İşte bunlar pahalı yöntem. Peki bu pahalı yöntemlerle olmuyor arkadaşlar. Mesela var 20 tane kuş, 30 tane kuş. Nasıl şey yapacaksın bunlara? Nasıl şey yapacaksın? Aslında bu şeyin var. Bu hastalığın bir ilacı var. Ornitap diye bir hap var. Bu atıyorsun ondan iki tane. Ve işte 3 gün uyguluyorsun, anında kesip atıyor yani bu şey ilacı. Ama bir tanesini atıyor. 20 tane kümesiniz olur yani 20 tane kuşunuz olursa nasıl atacaksınız? Hepsini atmaz. İşte onun tozu falan var. Neyse işte benim aslında bu pahalı oluyor. Peki nasıl olacak peki arkadaşlar? Şimdi ben şöyle bir ilaç şey yaptım size. Yani keşfettim. Hani Panteramisin diye. Şimdi bu ilaç 100 mililitresi 40 lira. Bunun 50 mililitresi, 20 mililitresi falan var. 50 mililitresi 20 lira falan. Mesela o dediğim ilaçlar her yerde bulamıyorsun şimdi. O Bite'leri 60-70 lira. O Monodox, Tetra denen antibiyotikleri alamıyorsunuz. Reçeteye yazdırmanız lazım. Ben bu ilacı buldum. Gayet de memnunum arkadaşlar. Sadece bu hastalık için değil. Bu hastalığa birebir geliyor. Mesela şuradaki yavrum çok hastaydı. O gözü kapalıydı. Ona ben bir uyguladım. Anında ikinci gün gözüne gene biraz kırıklık var ama toparlayacak. Yani dediğim gibi şimdi yavrularda farklı oluyor. Diğer kuşlarda, büyüklerde farklı oluyor. Şimdi o yavru onda kolay geçmiyor. Ama büyüklerde olursa ona bir günde iki günde atabiliyor hastalığını. Yani yavruların mekanizması, savunma mekanizması biraz daha zayıf olduğu için onlar da şey yapıyor. Mesela bu hastalığın en kesin çözümü bu arkadaşlar. Ornitap Hap. Bunu her yerde bulamazsınız. Yurt dışından geliyor. Bundan iki tane atıyorsunuz kuşun ağzına. Kuş hemen ona karşılık cevap veriyor. İşte dediğim gibi işte tanesi 1 lira, 10 tane var 10 lira. 20 kuşu uygulasanız 20 lira. 5 gün uyulacaksınız. 5 kere 200, 100 lira para yapar. Şu ilaç Panteramisin diyor. 40 lira, 50 mililitresi 20 lira. Yani kolay da bulabilirsiniz yani her yerde, bütün eczanelerde de bulunuyor. Sadece bu hastalığı gelmiyor. Mesela kurumaya çok iyi geliyor. Zayıf güvercin ateşe iyi geliyor. Dön baş, sallan başa iyi geliyor. İşte salmonella'ya, o E. coli hastalıklarının çeşitlerine çok iyi geliyor arkadaşlar.
Hani birçok hastalığa iyi geliyor. Ben tavsiye ediyorum, kullanıyorum kendim. Ve şimdi size göstereceğim nasıl uygulandığını. Şimdi kuşumuzu yakalayalım. Şu kuşumuz. Evet, kuşumuzu yakaladık. Hafif görüyorsunuz, bak hafif gözünü sıyırıyor. Hafif sulanma var. Aslında bak şu gözü. Kapalıydı bu gözü. Ben hemen onu iğne yaptım. Şimdi gene yapacağım. Geçen günü yaptım. Bir gün önce yaptım. Şimdi bu bir gün bıraktım. Şimdi bir kere daha yapacağım ama geçecektir onu büyük bir ihtimal. 0,1 0,2 mililitre vuracağız deri altına arkadaşlar. Diğer videolarımda da gösterdim nasıl vurulacağını. Yavaştan sıkıyoruz. Elimize de bastıracağız. Şey yapmasın diye. Yani gözünün hafif böyle sulanma var, yaşarma var. Gördüğünüz gibi. Ya işte erken teşhis çok önemli arkadaşlar. Erkenden teşhis ederseniz, çabuk teşhis, erken teşhis hayat kurtarır arkadaşlar. Şimdi bir de <coughs> şöyle yapacağız. Şimdi ona vurduk. O ağırdı ama şimdi mutlaka diğer kuşlarda da var. Yani %90. O yüzden 1 milim falan çekeceğiz bundan. 1 mililitreyi 1 kilo suya kümese uygulayacağız. Biraz yağlı bir ilaç olduğu için zor geliyor. Hani böylece bütün kümesi korumuş olacağız. Şimdi hastası olan var, hasta olmayan var. Şimdi 1 mililitre çektik. Yaklaşık 1 mililitre. Suya, 1 kilo suya uygulayacağız arkadaşlar. Bu dediğim gibi diğer hastalıklardan da korur arkadaşlar. Ben tavsiye ediyorum yani. Şundan 20 tane kuşunuz varsa 5 tane uygulamanız lazım. 100 lira. Bunu çok rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz yani. Ve her türlü her yerden de bulabilirsiniz.
Bir kilo suyu yapacağız. Bunu koyacağız arkadaşlar. Dediğim gibi videomuza, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bize destek için videomuzu beğenin. Videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka sorularınız falan varsa sorabilirsiniz. Biz de size yardımcı olmaya çalışacağız arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum. Şimdi bu kalacak bu su. Bunu bırakmayacağız ama sabaha kadar. Bu 2-3 saat sonra alacağız bu suyu. Değiştireceğiz yani. Temiz su koyacağız içsinler diye. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.